Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Ukrayna hakkında birkaç bilgi paylaşacağız. Bu arada bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza dönelim. Ukrayna, Rusya hariç tutulduğunda 603 bin kilometre karelik alanı ile Avrupa'nın en büyük ülkesidir. Doğusunda Rusya, batısında Polonya, güneyinde Karadeniz ile kuzeydeki eski Sovyet devleti Belarus arasında kalan bir ülkedir. Ukrayna'nın en büyük şehri ve başkenti Kiev'dir. Kiev, Doğu Avrupa'nın sanayi, bilim, eğitim ve kültür merkezidir. Kiev'de birçok yüksek teknoloji endüstrisi, kolej, üniversite ve dünyaca ünlü tarihi yerler vardır. Ukrayna'nın büyük sınırları içerisinde bulunan Kiev, Saint Sofia Katedrali, Hersonissos Antik Kenti ve Karpatların ilkel kayın ormanları dahil olmak üzere 7 tane dünya mirasına sahiptir. Dünya mirası alanlarının ötesinde Kiev'deki Saint Michel's dahil olmak üzere görkemli Ortodoks katedrallerine sahiptir. Ukrayna'nın resmi dili Ukraynacadır. Ülkenin doğu ve güney bölgelerinde Rusça da konuşulmaktadır. Ülkenin %70'i Ukraynaca, kalan %30'u da Rusça konuşmaktadır. Her ne kadar dilleri birbirine benzese de farklılıklar göstermektedir. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre Ukrayna, alkol tüketiminde dünyada 6. sırada yer alıyor ve yıllık kişi başına 13.9 litre alkol tüketiyorlar. Ülkenin başkenti Kiev'deki ana tren istasyonunun yanında yer alan McDonald's, dünyanın en yoğun 3. McDonald's'ıdır. Kiev'de bulunan Arsenale metro istasyonu dünyanın en derin metro istasyonudur ve 105 metre derinliğindedir. İstasyon 1960 yılında inşa edilmiş, parlamento binasına çok yakındır. Arsenale yakınlarındaki tünellerin siyasi seçkinler için gizli barınaklara sahip olduğu da söylenir. Ukrayna, dünyada eğitimde en üst sıralarda gösterilir. 15 yaş ve üstü okuryazarlık %99.4'tür. Yetişkin Ukraynalıların %70'i orta ve yüksek öğrenime sahiptir. Ülkede yaklaşık 150 kolej ve üniversite bulunmaktadır. Kiev'in ana caddesi olan Kreschatik Caddesi genel olarak dünyanın en kısa caddesi olarak adlandırılır. 1.2 kilometre uzunluğa sahiptir ama genişlik olarak dünyanın en geniş caddesi diyebiliriz. İkinci Dünya Savaşı'nda yıkılan cadde başkentin odak noktasıdır. Aynı zamanda bu cadde pazar günleri trafiğe kapanır, canlı müzik, konserler ve bunun gibi çeşitli etkinliklere yer verilir. Ekmek Ukrayna tarihinde büyük rol oynamaktadır. Ülke büyük tarım endüstrisi nedeniyle bir zamanlar Avrupa'nın ekmek sepeti olarak biliniyordu. Bu unvan Stalin yönetimindeki Sovyetler Birliği'ni beslemek zorunda olduğundan verilmiştir. Bu durum Ukrayna'yı çok fazla zorlamıştır ki ölçülemez tahıl hedefleri 1932 ve 1933'te 7,5 milyon Ukraynalı'yı öldüren Holodomor olarak bilinen büyük bir kıtlığın ana nedenleriydi. Bu durum Ukrayna, Avustralya ve Kanada'da dahil olmak üzere 25 ülke tarafından soykırım olarak kabul edilmektedir.
Ukrayna tarihi boyunca çok fazla yıkıma sahne oldu. Ancak aynı zamanda Churchill, Stalin ve Roosevelt'in savaş sonrası Avrupa Organizasyonu'nu tartışmak üzere bir araya geldiği 1945 yılında Yalta Konferansı'na ev sahipliği yaptı. Toplantıya ev sahipliği yapan Livadya Sarayı bugün müze olarak hala açıktır. Ukrayna demişken Çernobil'den bahsetmemek olmaz tabii ki de. 1986'da dünyanın en büyük nükleer felaketinin yaşandığı yer Çernobil'dir. Ukrayna'nın kuzeyindeki yer şimdi 1986'daki kazanın hemen ardından Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği tarafından koruma altına alınmıştır. Bu bölgede bir dizi karantina alınan yerler vardır. Bunlardan en çok bilineni ise Pripyat adlı şehirdir. Çernobil çevresinde radyasyon seviyesi çok yüksek olduğundan Çernobil'e düzenlenen turlar itinayla yapılmaktadır. Aynı zamanda Çernobil her sene çok fazla turist çekmektedir. Ukrayna'nın 7. büyük şehri olan Lviv, ülkenin batısında yer alan bir şehirdir. 860 bin kişilik nüfusunun %80'i Ukraynalı, %8'i Rus, kalanı da diğer etnik kökenlere aittir. Tarihi açıdan zengin içeriklere sahip olmakla beraber aynı zamanda dünyada en fazla kafenin olduğu şehirde diyebiliriz. Günde yaklaşık 200 bin turist şehre giriş yapar. İsmini Galiçyalı Daniel'ın en büyük oğlu Leo'dan almıştır. İlk gaz lambasının da Lviv'de icat edildiği iddia edilir. At the Golden Star adlı yerel bir eczacı tarafından icat edildiği söylenir. Bugün bu başarı aynı binada bulunan Gasova Lampa adlı bir kafede sergilenmeye devam etmektedir. Romantik bir geziye çıkan çiftler, gezginler, gençler tarafından sıkça ziyaret edilen Aşk Tüneli her gün farklı bir fotoğrafın ve hikayenin parçası haline geliyor. Ukrayna'ya gelen turistlerin en çok merak ettiği noktalardan biri olan Aşk Tüneli aslında bir tren yolu. Ancak bildiğimiz tren yollarından farklı olarak bu Aşk Tüneli bir masaldan fırlamış gibi duruyor. Yemyeşil ve upuzun ağaçların bir yol oluşturduğu bu güzel manzara kesinlikle görülmeye değer. Aynı zamanda bu demir yolu yerel bir fabrika için ahşap sağlayan özel bir tren içindir. Ukrayna, dünyanın en büyük uçağı olan Anton 225 Mria'nın yapıldığı yerdi. 88.4 metre ile herhangi bir uçağın en büyük kanat açıklığına sahiptir ve 640 bin kilogram ağırlığındadır. Sovyetler Birliği zamanında sadece bir tane yapılmıştır. Ukrayna'nın Karpat Dağları'ndaki Bukovel'de dahil olmak üzere yaklaşık 4 veya 5 kayak merkezi vardır ve 55 kilometre eğimli bir araziye sahiptir. Aynı zamanda 15 tane teleferik sistemi vardır. Kahraman başkent. Başkent Kiev, 1941'de Kiev Savaşı'nda Nazilere karşı direnişinin ardından Sovyetler Birliği tarafından Hero City yani kahraman başkent statüsü verildi. Almanlar 1941 Temmuz'da şehri kuşattı ve sonunda Eylül ayında ele geçirdi. 600 binden fazla asker rehin aldı. Savaş Hitler için büyük bir zafer olarak görülmesine rağmen şehir 1965 yılında kahraman şehir unvanıyla ödüllendirildi.
16 metrelik bir kılıç ve büyük bir kalkan levhası ile donanmış Mother Motherland ülkenin önemli simgelerindendir. Komünist semboller ve sokak isimleri 2015 yılında Ukrayna'da yasaklanırken Kiev'deki bu titanyum heykel gibi 2. Dünya Savaşı anıtlarının kalmasına izin verildi. 62 metre boyundaki Mother Motherland 1970'lerde inşa edildi ve şimdi 2. Dünya Savaşı'nda Ukrayna Tarihi Müzesi'nin bir parçasını oluşturuyor. Anıtın ateş çukurunun sonsuz bir alev ile yanması gerekiyordu. Ancak mali sebeplerden dolayı bu alev sadece büyük ulusal tatillerde yanıyor.